Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz eyvah Çinli bilim adamları kuantum bilgisayarlarla Bitcoin'i kırdı mı? Şimdi bu ekranda gördüğünüz kripto varlıklar dünyasında bir jargon kullanılıyor ve bu jargon içerisinde bazı kısaltmalar var. İşte FOMO, F U D vesaire. İşte FOMO, Fear of Missing Out, yani kaçırma korkusuyla çok fazla alım yapmak. Bugünkü konumuz ise F U D, yani Fear, Uncertainty and Doubt. Korku, belirsizlik ve şüphe. Genelde bu kripto varlıklar dünyasında birdenbire ortaya çıkan işte korku, belirsizlik, şüphe yaratan haberler için kullanılır. Ve bugünlerde F U D'ların inanılmaz arttığını görüyoruz. Cuma günü The Wall Street Journal'da bir haber çıktı. Burada federal yargı sisteminin Amerika'da Tether hakkında bir soruşturma başlattığı iddia ediliyor. Tether nedir? Kripto varlık dünyasında en çok kullanılan dolara sabit kripto para. Yani kripto dünyasının doları diyebiliriz bir bakıma. Tabii ki bu şirket hakkında eskiden beri çok fazla iddia var. Çok fazla F U D haberine zaten yıllardır konu olmuş durumda. Şirket hakkında daha önce de açılmış soruşturmalar mevcuttu. Tabii ki bu Tether hakkında bir soruşturma olması demek bütün kripto camiasını çok derinden olumsuz etkileyecek bir olay demek. Cuma günü bu haber patlayınca tabii ki kripto dünyasında bir düşüş meydana geldi. Fakat Tether'in C E O'su, aynı zamanda Bitfinex borsasının da yöneticisi Paolo Adriano çıktı, Twitter'dan bir açıklama yaptı ve dedi ki böyle bir soruşturma yok, olsa bizim haberimiz olurdu ve bu haber yanlış. Tabii ki şirketin kendi yöneticisinin bu tip bir açıklamasına biz elbette güvenemeyiz ama bu açıklamadan sonra piyasalar duruldu. Yani bu satış baskısı ortadan kalktı. Her zaman borsalar gibi, cüzdanlar gibi kripto paralardaki stabil coinlerde de çeşitlilik yapmak lazım. Yani gidip de bütün e, nakit varlığınızı dolara çeviriyorsunuz. Bunu da gidip sadece en çok o kullanılıyor diye U S D T'ye çeviriyorsunuz. Yani Tether'e çeviriyorsunuz diye bir e, operasyon yaptığınızda bu çok fazla risk almak demek. U S D T'den başka bir sürü e, başka stabil coin de var. Bir sürü farklı seçenek var. Başta U S D C olmak üzere. Dolarda illa da kalacağım derseniz hem stabil coinlerde çeşitlilik yapabilirsiniz, hem e, doları kripto piyasalarından çıkartıp bankada dolar olarak tutabilirsiniz, elde nakit dolar olarak tutabilirsiniz vesaire vesaire. Birçok seçenek var. Tabii ki bunları uygulamak zor ama güvenlik açısından bunlar çok önemli arkadaşlar. Luna olayında gördük. Luna'nın da bir stabil coin'i vardı, doları vardı ve o dolar Luna ile birlikte yok olunca yatırımcılar bütün fonlarını bir anda kaybetme durumuna geldiler. O yüzden bu konulara dikkat ettiğiniz sürece Tether'de bir sorun da olsa bu konu sizin için geçici bir sorun olacaktır. Ama bu güvenlik önlemlerine dikkat etmezseniz Tether konusu yeniden gündeme geldiğinde başınız ağrıyabilir. Şimdi Tether F U D'ının dışında bir önemli F U D'ımız daha vardı. İsrail İran'a nasıl cevap verecek? Hafta sonu bu konuda halloldu. İsrail İran hedeflerine saldırdı. Suriye ve Irak üzerinden geçti büyük bir ihtimalle İsrail savaş uçakları. Çünkü oradaki hedefleri de vurdular. İsrail aslında ne İran'ın korkulduğu gibi petrol tesislerine saldırdı ne de daha olumlu opsiyon olarak bizim tartıştığımız nükleer tesislere saldırdı. Sadece askeri hedeflere bombardıman düzenledi ve bu saldırılar sonucunda da İran'ın resmi açıklamasına göre sadece dört İran askeri hayatını kaybetti. E bu durumda biraz danışıklı dövüş gibi olduğunu görüyoruz. İsrail ve İran arasındaki bu tansiyonun daha fazla yükselmediğini görüyoruz. İsrail'in e, muhtemelen İran'ın füze kuvvetinden korkmuş olması da söz konusu olabilir veya başka siyasi hesaplar gündeme gelmiş olabilir. Seçimden sonra, Amerikan seçimlerinden sonra, beş Kasım'dan sonra İsrail başka saldırılar yapabilir. Ama önemli bir F U D konusu hafta sonu ortadan şu anda kalkmış oldu. Bir başka F U D'ımız, bugünkü konumuz South China Morning Post gazetesinde bir haber çıkıyor ve burada Çinli bilim adamlarının kuantum teknikleri kullanarak mevcut şu anda kullanılan yüksek şifreleme sistemlerini çözebildikleri iddia ediliyor. Hatta bu Batı basınına askeri düzeyde şifrelemeyi Çinli bilim adamları kuantum yöntemlerle çözdüler, kırdılar diye gündeme geliyor. Tabii ki bu haber iki haftalık bir haber ama şu anda yeni yeni Batı basınına yansıyor ve askeri düzeyde şifreleme kırıldı diye yansıyınca tabii bu acaba Bitcoin'i de mi kırdı diye bir şüpheye yol açıyor. Oysa ki kuantum bilgisayarlar gelişme halinde ve kuantum bilgisayarlar bir gün çok geliştiğinde, ama bu ne zaman olacak bu da belli değil. Elbette ki bugünkü şifrelemeleri kırmaları mümkün olacak. Fakat askeri şifreleri kırmış olsa bile, yani bu haber doğru bile olsa Batı basınına yansıyan şekli, bir kere Bitcoin'in sistemi askeri şifrelemelerden daha kuvvetli bir sistem. Forbes dergisi ise buna bir cevap yayınlıyor aslında ve diyor ki Çinlilerin askeri düzeyde şifrelemeyi çözmeleri kuantum ile söz konusu değil. Neden? Çünkü Çinliler şu anda, bu Çinli bilim adamları, evet mevcut şifreleme yöntemiyle hazırlanmış, buna R S I encryption deniliyor icat edenlerin isminden dolayı.
Evet, bu şifreyi kırmışlar fakat bu şifre elli bitlik bir şifreymiş ve şu anda aslında standart olarak kullanılanlar çok daha yüksek düzeyli şifreler, yani bin yirmi dört ya da iki bin kırk sekiz bit olarak ifade edilen şifreler gördüğünüz gibi. E bu durumda aslında bugünkü normal şifreleri bile şu anki yöntemle çözebilmiş, kırabilmiş değiller ki nereden gelecekler Bitcoin'e. Ayrıca yazı diyor ki bu Çinli bilim adamlarının kullandığı şey bir kuantum süper bilgisayar değil. Kuantum yöntemiyle çalışan başka bir donanım ve bunu da klasik bilgisayarlarla, onların gücüyle birleştirmiş durumdalar. Kuantum bilgisayarlar evet bir gün gelecek fakat bu on yıl sonra mı olacak, yirmi yıl sonra mı olacak? Şu anda bu belli olan bir şey değil arkadaşlar ve bu kuantum F U D'ını her seferinde ortaya atanlar, ki bunlarla ben yıllardır uğraşıyorum, her seferinde bunu ortaya atıyorlar. Korkudan geçinen insanlar özellikle bunu sürekli ortaya atıyorlar. Tabii Bitcoin dünyasında çeşitli hileler yapmak isteyenler de ortaya atıyorlar. Ama bunların hiç bahsetmediği bir şey var. Kuantum bilgisayarlar gelişirken bu Çinli bilim adamlarının yaptığı da sonuçta bir gelişime yönelik bir adım, önemli bir adım. Fakat bunun karşısında kuantum şifreleme de gelişiyor. Yani sadece kuantum bilgisayarlar gelişmiyor. Kuantuma dirençli yeni algoritmalar, yani kuantum şifreleme algoritmaları da gelişiyor. Bugünkü kripto varlıkların kırılabileceği kadar güçlü kuantum bilgisayarlar diyelim ki çok yakın bir sürede, yani on yılda falan geliştirildi ki bu da belli değil. Çok basit, kripto varlıkların başta Bitcoin'in yapacağı şey kendi algoritmalarını bu kuantum dirençli algoritmalarla değiştirmek. Bunun için de basit bir fork işlemi yapmak. Olay bu kadar basit. Yani zamanında bakın iki bin on dokuzda da ben yazmışım burada bir köşe yazısında Bitcoin şifresi kırılabilir mi? Pratikte bu neredeyse neden imkansız ve kuantum bilgisayarlar Bitcoin'i bile kırabiliyorsa burada en son endişeleneceğiniz şey Bitcoin olur. Çünkü bu Bitcoin'i kırabiliyorsa sizin her türlü klasik bankacılık şifrenizi, ki Bitcoin'den daha düşük seviyede bunlar, ve daha da önemlisi bütün dünyadaki her türlü gizli bilgiyi kırabilir demek. Bütün devletlerin sakladığı sırlar ortaya dökülür demek ve daha da önemlisi nükleer silahlar dahil bütün savunma bilgisayarlarını kırabilir demek. Yani bu gücü elde eden birisi niye Bitcoin'le uğraşsın? <laughs> Başka bir sürü uğraşacağı şey olur öyle bir gücü varsa. Ki dediğim gibi işte bu kripto algoritmalarında, şifre algoritmalarında kuantum dirençli algoritmalar da bir yandan gelişiyor. O yüzden bu konu en az endişe duyabileceğimiz F U D olarak yerini alıyor arkadaşlar. Peki arka arkaya son birkaç gün içerisinde neden bu kadar çok F U D gündeme geliyor kripto varlık dünyasında. Çünkü kripto varlık dünyası çok önemli bir dönüm noktasında. Eğer bu altmış sekiz bin doların üzerinde kalıp böyle yetmiş iki yetmiş üç bin dolara doğru giderse Bitcoin, gördüğünüz gibi yetmiş iki bin dolar civarında short pozisyon açmış. Yani Bitcoin düşecek diye pozisyon açmış otuz üç nokta on dört milyar dolarlık bir likidite var. Yani bu fiyat gelirse buradaki para yatırımcıların elinden çıkacak ve Bitcoin yükselecek diye pozisyon almış olan yatırımcıların eline geçecek. Bu yatırımcılar da genelde borsalar, yani kripto para borsaları. İşte bu fiyat gelmesin diye şu anda yoğun bir F U D bombardımanı altında olduğumuzu, başka başka dedikoduların da başka başka yalan haberlerin de ortaya çıkabileceğini açıkçası düşünüyorum arkadaşlar. Geride kalan haftada Amerika'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları beklentilerin altında geldi. Bu demektir ki istihdam piyasası beklenenden daha iyi ve bu da faiz indirimi konusunu biraz sıkıntıya sokabilir. Kasım ayında gerçi piyasa şu anda yüzde doksanın üzerinde yirmi beş baz puan daha Fed'den indirim bekliyor. Yani çok hafif de olsa burada acaba ekonomi fazla mı ısındı, faiz indirimleri erken mi başladı diye bir hava oluşturmuş olabilir. Petrol fiyatlarında hafif bir artış var. iki yüz günlük ortalama düşüyor bir yandan. Oraya doğru bir yaklaşma olabilir ama aslında sakin bir seyir devam ediyor da diyebiliriz. Dolar endeksi iki yüz günlük ortalamanın üzerine yerleşmiş durumda. Bir miktar geriye doğru geldi. Fakat Amerikan ekonomisi kuvvetli olacak beklentisi devam ederse tabii ki burada kuvvetli bir duruş da devam edebilir. Fakat e, yükselişin de çok hızlı olduğunu görüyoruz. En son bu kadar hızlı yükselişten sonra mesela şurada ciddi bir geri çekilme olduğunu da gördük. Tabii ki bir geri çekilme bizim piyasa olarak işte borsalar, kriptolar, altın, gümüş hepsi için daha faydalı olacaktır. Likidite tarafında Fed bu haftada biraz yavaşlayarak da olsa para yakmaya devam etti. on milyar dolar kadar yaktı. Hazine piyasadan para çekti. Burada ciddi otuz sekiz milyar dolar kadar bir çıkış oldu. Ama bunlar ters repodan karşılandı. Burada ters repoda yaklaşık otuz milyar dolar kadar, otuz iki otuz üç milyar dolar civarında piyasaya bir giriş oldu. Bankaların Fed'den kullandığı acil durum penceresi zaten Çok ciddi düşüş yaşamıştı. Çok hafif yeniden düşüş yaşadı bu haftada. Orada bir sorun yok. Finansal koşullar endeksi daha da aşağıya gitmeye devam ediyor. Yani finansal koşullar bakımından yani bir sıkılaşma, para bulamama gibi bir durum da söz konusu değil. Kriz başlıyor mu diye bakacağımız en önemli işaretlerden faiz spreadleri, burada da bir sıkıntı yok. Biraz yükseliş vardı geçen hafta, bu tersine dönmüş gibi duruyor. Ve krediler büyümeye devam ediyor normal bir şekilde. Burada da bir sıkıntı görmüyoruz. S and P beş yüz son üç günde ekside kapandı. Burada önümüzdeki hafta çok önemli veriler var ve tabii ki bir sonraki hafta da A B D'de seçimler, başkanlık seçimleri olacak. O yüzden bir miktar temkinli duruş var gibi görünüyor S and P beş yüz tarafında ama olumsuz bir durum yok. Mesela şu son dip olan beş bin yedi yüzlü seviyelerin altına gitme diye bir durum yok. Hatta şurada yeni bir dip oluşuyor. Buradan belki daha yukarı gidiş de, e, olabilir. Nvidia tarafı S and P beş yüzden biraz daha iyi fakat orada da bir temkinli bekleyiş olduğunu görüyoruz. Bitcoin tarafında ise dediğim gibi şu önemli trend çizgimiz, bu büyük bayrak formasyonunun, aylardır süren bayrak formasyonunun üst çizgisi. Burayı aşmıştık geçtiğimiz hafta fakat orada tutunamadı Bitcoin bu F U D bombardımanı nedeniyle. Fakat altmış dört bin beş yüze bile düşmedi. Yani kuvvetli de duruyor bir yandan. Her an bu çizginin üzerine tekrar atabilir. İşte çizginin üzerinde kalabildiği sürece, trend hattının üzerinde kalabildiği sürece burada yükselişlerin hızlanmasını bekleriz. İşte önce yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, oradan da hatta seksen binlere doğru tırmanmasını bekleriz. Ama önemli olan işte bu savaş alanı şu anda shortçular ve longçular arasında bu trendi aşıp bunun üzerine geçebilmemiz gerekiyor. iki yüz günlük ortalamadan da bu önemli eski direnç yeni destek seviyesinden de aslında e, yukarıdayız ve burada başka bir şu anda altmış altı bin altı yüz civarında başka bir destek oluşmuş durumda. Altında hızlı bir çanak oluşumu gördük bu sefer. Gördüğünüz gibi küçük ve hızlı bir çanak oluşumu var ama e, çanağı da üst, yukarı doğru kırmış değil. Aslında şöyle daha büyük ve daha sakin gelişen çanakları tercih ederiz. Bakın bunlardan sonra hep büyük yükselişler olmuş. Bu küçük çanaktan sonra da bir miktar yükseliş olabilir mi? Bu hafta verilere göre durum şekillenecek arkadaşlar. Gümüşte büyük bir formasyonun kırıldığını geçen hafta söylemiştik. Buradan biraz daha yukarı gidiş olduysa da burada gümüş kafasına sert bir darbe yedi ve geri çekilme oldu. Çok hızlı yükselişlerin sert tepkilerle karşılaşabileceğini asla akıldan çıkarmamak gerekiyor arkadaşlar. Haftaya çok önemli veriler var seçim öncesinde. Hem Amerika'da işsizlik ile alakalı veriler var. Hemen salı günü başlıyor işte iş açılışları. Akşam on yedide gelecek. Sonra çarşamba günü A D P istihdam verisi, büyüme verisi yine çarşamba günü ve perşembe günü kişisel tüketim harcamaları enflasyon verisi. Japonya'nın faiz kararı pek arttırması beklenmiyor ve Avrupa'daki enflasyon verisi. Bunlar hepsi çok önemli veriler. Özellikle de bu Amerika'daki kişisel tüketim giderleri. Çünkü Fed buna manşet enflasyondan bile daha çok önem veriyor. Bu veri çok önemli olacak ve Cuma günü de asıl işsizlik verisi, tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranı gelecek. Şimdi eğer piyasalar beklentilerin üzerinde bir istihdamla karşılaşırsa, yani millet beklenenden daha fazla iş bulmuş ya da işsizlik oranı çok hızlı bir şekilde düşmüş gibi bir şeyle karşılaşırsa piyasalar buna olumsuz tepki verebilir. Çünkü bu şu demek olur: Kasım ayındaki faiz indirimi atlanabilir mi? Yine aynı şekilde enflasyonda bir düşüş görmezsek, hatta bir yükseliş görürsek, yeterince düşüş görmezsek o zaman da piyasalar bunu çok endişeyle karşılar. Sıkıntı olur. O sebeple bu verileri çok dikkatli takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Haftaya seçimlerden önce piyasalar bu verilerdeki sonuçlara göre yön bulacaktır. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.